Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte petlerimi tanıtacağım ve çekiliş için pet ayarlayacağım. Sen bir gitsene ya. Sen bir git ya. Git ya git. Oğlum vursana. Adam dondu. Neyse. Petlerimiz arkadaşlar, burada çok değerli petlerimiz yok. üç buçuk üç buçuk üç yüz k dört yüz elli k yüz yirmi üç yüz yirmi beşmiş pardon. iki yüz yirmi beş iki yüz yirmi beş iki yüz altmış beş üç yüz k. Şimdi ben bunların hepsini, oğlum niye buraya taret bıraktı ya bu? Neyse ben çıkarım. Üstte önemli bir şey var mı göstereyim size. Ee, bunu ben takipçime hediye etmiştim ama dedi ki, takipçim dedi ki ben de çok değerli bir şeyler var, ben vereyim hatta sana, yani hiç gerek yok dedi. Sonra geri verdim, ben bunu size vereceğim ya da satacağım yani, ben çok oynamıyorum bu oyunu. Ne, ol- ne oluyor lan? Oha, üstte taret olduğu için değil mi? Üstteki taret bug'ı burada da işe yarıyormuş lan. O nasıl bir şey? Bize e, rebirth atmak için frigo keçisi lazım. Onu bulabilirsek çok iyi olur. Daha yeni buldum. Ancak işte kaybettim. Bu arada bizim base açılıyor ya. Base açılacak. Koş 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 koş. on yedi saniye kalmış. Hmm, bu ses ne? Abicim beni bir sal be. sekiz yedi. Şu, bu arada bazılarını satacağım. Şunu satacağım. Satalım arkadaşlar. Tanıtım bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle sattım bir tanesini. Çok canım sıkıldı. Frigo keçisi ve bu arada e, Frigo keçisi ve orangutin ananasini mi? Orangutin ananasini nasıl bende var lan? Hani oğlum orangutin ananası... O? Hiçbir şey anlamadım kanka, üstte mi? Ben anladım ki öyle bir şey. Çalmadım da. Ha tamam o zaman. Bir de neyi lazımdı? Unuttum. Frigo keçisini daha yeni bu alsaymışım var ya. Arkadaşlar frigo keçisi olan varsa bana verebilir. Gerçekten ne istiyorsa veririm. Şu, kaç gündür rebirth atamıyorum. Özel sunucu da alacağım. kırk Robux'um var bu arada, çekiliş de yapacağım. Evet şöyle. Neyse arkadaşlar ben kaydı bitiriyorum. kırk kırk, e, kırk değil de yirmi Robux çekilişini yapacağım bu arada. kırkı sonra. yirmi Robux çekilişine katılmak için arkadaşlar yorumlara katıldım yazıp videoya like atın. Bu kadar basit. Yani yirmi Robux'unuz beleş olacak. Yarın falan açıklayacağım ya da öbürsü gün. Hadi Allah'a emanet olun, hoşça kalın.